İlk kadın nasıl yaratıldı? Kaburga kemiğinden mi geldi gerçekten? Kur'an ve hadislerde yazan bu sır ne anlama geliyor? Ve bu yaratılışın arkasında nasıl bir ilahi hikmet var? Bugün sizi insanlığın en eski sorularından birinin cevabını aramaya davet ediyorum. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleri ve İslam alimlerinin yorumlarıyla kadının yaratılışının izini sürüyoruz. Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan Allah'tan sakının. Nisa suresi böyle başlıyor. Ama bu tek nefis kim? Ve ondan yaratılan eş ne anlama geliyor? Hazreti Adem uykudayken ilahi kudret onun bir parçasını aldı ve Havva yaratıldı. Ne zaman gözlerini açtıysa kalbinde bir ünsiyet hissetti. Sevgi ve şefkatin ilk tohumu böyle atıldı. Peki neden kaburga kemiği? Bu sadece fiziksel bir yaratılış mıydı? Yoksa kadının doğası hakkında derin bir işaret mi vardı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kadın kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Onu düzeltmeye çalışırsan kırarsın, eğriliğiyle kabul et. Bu sözler kadının yaratılış sırrını da açıklıyor. Yoksa bize kadınlarla nasıl bir ilişki kurmamız gerektiğini mi öğretiyor? Kadın gerçekten ikinci planda mı yaratıldı? Yoksa erkeğin yalnızlığını gideren yüce bir nimet mi? Kur'an kadına nasıl bakar? Hadislerde ne gibi uyarılar yer alır? Modern bilim bu yaratılış hakkında ne söylüyor? Bu video bir tartışma değil, bir yolculuk. İnsanlığın başlangıcına, yaratılışın derinliklerine ve kadınlık onurunun kaynağına bir yolculuk. Hazır mısın? Kur'an-ı Kerim'in açık ifadesiyle ilk insan Hazreti Adem'dir. Cenab-ı Hak onu yaratırken toprak unsurunu tercih etmiş, ondan yaratmış. Daha sonra da ruh vermiştir. İlahi hikmet hem Hazreti Adem'e bir can yoldaşı olması hem de insan nevinin üreyip çoğalması için Havva validemizi yaratmıştır. Nisa suresinin birinci ayet kerimesinde bu yaratılış, o insandan eşini vücuduna getirdi mealindeki cümlesiyle ifade edilir. Meşhur tefsirlerde bu ayet açıklanırken şöyle denir. Cenab-ı Hak Havva'yı Hazreti Adem'in sol kaburga kemiğinden yarattı. O sırada Hazreti Adem'i hafif bir uyku tuttu. Bir müddet sonra uyandığında Hazreti Havva'yı gördü. İlk anda şaşırdı, sonra çok sevindi. Kalbi hemen ona ısındı ve aralarında bir ünsiyet ve ülfet meydana geldi. Bu mesele hadis-i şeriflerde açıkça beyan edilir. Bu hususta rivayet edilen iki hadis-i şerifin meali şöyledir. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kadın kaburga kemiğinden yaratılmıştır. O memnun olacağın bir tarzda dosdoğru devam edemez. Eğer ondan faydalanmak istiyorsan bu eğri haliyle birlikte faydalanırsın. Tam arzuna göre düzeltmeye kalkarsan onu kırarsın. Onun kırılması da boşanmasıdır.
Hazreti Ebu Hureyre'nin başka bir rivayetinde de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir meseleye şahit olduğu, gördüğü zaman ya hayır konuşsun veya sussun. Kadınlar hakkında iyilik ve hayır tavsiye ediniz. Çünkü onlar kaburga kemiğinden yaratılmışlardır. Kaburga kemiğinin en eğri tarafı da üst tarafı, uç kısmıdır. Eğer onu doğrultup düzeltmeye kalkışırsanız onu kırarsınız. Kendi halinde bırakırsanız daima eğri kalır. Öyleyse birbirinize, kadınlara iyi davranmayı tavsiye ediniz. Hadis-i şerif ilk kadın olması itibariyle Hazreti Havva'nın, dolayısıyla bütün kadın sınıfının hem maddi bakımdan yaratılışına hem de huy, karakter, tabiat, mizaç ve bünyesine işaret etmektedir. Hazreti Havva ilk kadındı. Cenab-ı Hak onu bir hikmet eseri olarak Hazreti Adem'in bir parçasından yaratmıştı. Daha sonraki bütün kadın ve erkekler bu iki insandan türemiş, çoğalmıştır. Gerek Hazreti Adem'in yaratılışında gerekse daha sonra Havva validemizin yaratılışında nasıl bir yaratılış kanunu, hangi hikmete binaen cereyan etmiştir bilemiyoruz. Bu kudret ilahiyeyi göstermesi yanında aynı zamanda insan yaratılışına babayı birinci derecede, anneyi de tali ikinci derecede gösteriyor. Yani çocuğun teşekkülüne sebep olan sperm erkekten geldiğinden bu durumda baba birinci derecede rol oynamaktadır. Elmalılı merhumun ifadesiyle telkihi yapan erkek ve alan kadın olmak haysiyetiyle erkek mukaddem, kadın tali bulunuyor. Ayrıca ilk erkek olan Hazreti Adem'in ilk kadın olan Havva'nın yaratılışı tamamen istisnai bir durumdur. Şu noktayı da önemli belirtmek gerekir. Bilim adamlarımızın ifadesine göre insanın her hücresinde program bazında bütün organlarının karakterleri mevcuttur. Hangi şey yaratılacaksa ona ait özelliklerin ortaya çıkmasına izin verilir. Diğerleri baskı altında tutulur. Buna göre Hazreti Havva'nın yaratılışında kaburga kemiğinden bir hücre temel olmuş olabilir. Bu hücre bir saç hücresi yahut ciğer hücresi de olabilirdi. İlahi hikmet bunu böylece takdir etmiştir. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan hanımının yaratılması kudret ilahiyenin ayrı bir delilidir. Fakat önemli olan Allah'ın Hazreti Adem'in noksanlığını tamamlayacak ve sıkıntısını giderecek hanımının yaratılmasını haber vermektir. Araf Suresi. Sizi bir tek nefisten yaratan, onunla sükunet bulsun diye eşini de ondan yaratan Allah'tır. O eşini kucaklayıp sarılınca, ona yaklaşınca eşi hafif bir yük yüklendi, hamile kaldı. Bir müddet böyle geçti. Derken yükü ağırlaştı.
O vakit ikisi birden Rableri olan Allah'a şöyle dua ettiler. Eğer bize salih bir evlat verirsen biz muhakkak şükredenlerden olacağız. Nisa suresi. Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan ve ikisinden birçok erkekler ve kadınlar üretip yayan Rabbinizden sakının. Bu sure Nisa suresinde birçok şer'i hükümleri ve teklifleri kapsamaktadır. Baş tarafında Allah'ın hakları, bütün insanlığın kardeşliği, çocuklara, kadınlara, yetimlere acıma, şefkat gösterme ve haklarının verilmesi, mallarının korunması, evlenme ve miras gibi hususlarla ilgili emirler ve hükümler ile başlamış. Surenin sonu da bu konularla bitmiştir. Orta kısmında da aile terbiyesinden başlaması lazım gelen temizlik, namaz, cihat, amirlere itaat gibi emirleri ve yükümlülükleri kapsamıştır. Bütün bunlar insanın yaratılışı ile ilgili ve terbiye esasına dayalı bulunduğundan dolayı sure, "Ey insanlar, Rabbinize karşı gelmekten sakının" hitabı ile başlamış ve bu konularda kadının ve kadınlığın pek önemli bir yeri bulunmasından dolayı da ilk ayetinden itibaren kadının yaratılışına ve şerefine dikkat çekilmiş. İsmine de Kadınlar Suresi denilmiştir. İnsanlık unvanıyla başlayan bu genel hitap, Bakara suresinin başındaki ilk genel hitabı hatırlatıyor. O genel hitap günahlardan sakınmak gayesiyle Rabbinize ibadet ediniz emrini vermiş ve bunu insanların yaratılış delilleriyle aydınlatarak şimdiki zamandan başlangıca doğru götürmüş ve özellikle Hazreti Adem'in yaratılış bahsini hatırlatmıştı. Burada ise bu hitabı doğrudan doğruya günahlardan sakınma emri takip ediyor. Bunu da özellikle kadınların yaratılışı ile beraber yaratılış delil takip ediyor ki, bunda ey insanlar artık büsbütün sakınma dönemine girmeniz ve aşağıda gelecek tarzda tekliflerin, yükümlülüklerin zevk ve hikmetinin manevi hazını anlamanızın sırası geldi ve sakınma konularının en önemlilerinden birisi de kadınlar konusudur gibi düzgün ve edebi bir anlatım vardır. Dikkat etmeye değerdir ki Kur'an'da ey insanlar hitabıyla başlayan iki sure vardır. Birisi bu sure, diğeri Hac suresidir. Bu sure Kur'an'ın ilk yarısından dördüncü sure olduğu gibi Hac suresi de Kur'an'ın ikinci yarısından dördüncü suredir. Bu surenin başında sakınmanın sebebi yaratılışın başlangıcına dikkat çekmekle belirtilmiş olduğu gibi o surede de yaratılışın sonu ve dönülecek yerin tanıtılmasıyla belirtilmiş. Çünkü kıyametin sarsıntısı büyük bir şeydir buyurulmuştur. Yasin suresinde bütün çiftleri yaratan Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. Ondan dolayı bu nimet ve gücün değerini ve büyüklüğünü takdir etmeli ve yaratılışın eşyanın tabiatının eseri değil, eşyanın yaratıcısı olan Allah'ın kuvvetinin eseri olduğunu bilmeli.
Ona itaat etmeli ve azabından korkmalıdır. Gözlem ve deneyle biliniyor ki bir babadan erkek çocuk olabildiği gibi dişi de olabilir. Halbuki yaratıcı kuvvet eşyanın tabiatında olsaydı ne topraktan insan meydana çıkabilirdi ne de bir erkekten bir kız çocuk olabilirdi. Çünkü tabiat düzenli ve uyumlu demek değil ise hiçbir şey değildir. Halbuki ne erkek dişinin bir uyumu ne de dişi erkeğin bir uyumudur.